Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanedekileri aratmayan şahane bir soğuk baklava tarifim var. Dilerseniz hemen geçelim yapımına. Tatlımıza önce şerbetini hazırlamakla başlayalım. Tencereye üç su bardağı şekeri ve üç buçuk su bardağı sütü alalım ve güzel bir şekilde karıştıralım. Daha sonra ocağa alalım ve sadece bir dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. Daha sonra tamamen soğuyan şerbetimizin içine iki su bardağı sıvı krema ekleyelim ve tekrar güzel bir şekilde karıştıralım. Biz tatlımızı hazırlayana kadar bir kenarda beklesin. Ardından üç yüz gram tereyağını eritelim ama kesinlikle altında ve üstünde oluşan o beyaz köpükleri kullanmayalım. Aynı videoda gördüğünüz şekilde olmalı. Ayrıca tereyağı yerine sade yağ da kullanırsanız çok daha güzel olur baklavanız. Daha sonra yufkalarımızı tepsimizin boyutuna göre kesip ayarlayalım. Benim yufkalarım tam tepsime göre olduğu için ben kesmedim. Ama siz fazlalıkları kesip onları aralarına yerleştirebilirsiniz. Tepsimizi hiç yağlamadan ilk yufkamızı yerleştirelim. iki kaşık yağ döküp fırçayla her yerine sürelim. Yarıya gelene kadar bütün yufkaları aynı şekilde yerleştirmeye devam edelim. Bu tarif için bir kiloluk baklava yufkası kullanıyoruz. Yarısına gelene kadar her katına yağ sürerek aynı şekilde yerleştirmeye devam ediyoruz. Tepsi ölçümde otuz beşe kırk beş sekiz yüz gramlık baklava tepsisi. Kullandığım bardak ölçüsü de iki yüz mililitre. Zaten tarifimde kullandığım malzemeleri de açıklamalar kısmına her zaman ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Daha sonra yarısına geldiğimizde, yani tam orta kısmına iki su bardağı hafif iri çekilmiş fıstık ekliyoruz. Ben fıstık ve fındık kullandım. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz, evinizde ne varsa. Ardından yufkalarımızın diğer yarısını da aynı şekilde videoda gördüğünüz gibi her katını yağlayarak yerleştirmeye devam ediyoruz. Buraya kadar sıkılmadan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalımda birçok farklı tarifim bulunmakta. Ziyaret edip faydalanabilirsiniz. Beni Safiye'nin Lezzetleri adlı Instagram hesabımdan da takibe alabilirsiniz. Kanalıma abone olarak, hatta tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın devamı için destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim.
Artık son yufkamızı da yerleştirdikten sonra baklavamızı iki parmak genişliğinde önce boyuna kesiyoruz. Daha sonra kalan yağımızın tamamını ılık bir şekilde her yerine eşit gelecek şekilde sürüyoruz. Burada en önemli püf noktası mutlaka yağımızı soğuğa yakın ılık bir şekilde dökmeliyiz. Yoksa baklavamız daha fırına girmeden pişer ve üzerinde çok kötü bir görüntü oluşur. İstediğimiz o altın sarısı görüntüsü olmaz. Buna mutlaka dikkat edelim. Sonrasında tekrar iki parmak genişliğinde enine kesiyoruz. Yani kare bir form veriyoruz. Ve baklavamızı önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda fansız ayarda kabarana kadar pişiriyoruz. Kabarınca dereceyi yüz elliye düşürüp yavaş yavaş içi çok güzel bir şekilde pişip altın sarısı bir renk alana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Baklavanızın böyle dışarıda satılanlar gibi olmasını istiyorsanız mutlaka sade yağ temin edin. Özellikle baklava ve böreklere çok yakışıyor. Hem de tereyağından daha faydalı. Bunu da video bitmeden belirtmek istedim. Son olarak artık sıra geldi baklavamızın şerbetini dökmeye. Tamamen soğuyan baklavamızın üzerine soğuk şerbetimizi her yerine eşit gelecek şekilde döküyoruz. İlk önce sütün içinde yüzüyor gibi görünebilir ama merak etmeyin, yarım saat içinde tamamen şerbetini içine çekiyor. Sonrasında şerbetini tamamen çekince üzerine kakao ekliyoruz. Kakao sevmeyenler Nesquik de kullanabilir ya da hiç eklemeseniz de olur ama orijinalinde kakao kullanılıyor. Hiç de öyle rahatsız edici bir tadı olmuyor. Üzerine de rendelenmiş sütlü çikolata ve fıstık ekleyerek tatlımızı dinlenmesi için üç dört saat buzdolabına kaldırıyoruz. Ama size tavsiyem bir gece önceden yaparsanız lezzeti katlanarak artıyor. Zaten çok lezzetli bir tatlı. Dolapta dinlenince efsane oluyor. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizim ailecek çok sevdiğimiz bir tatlı. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Bayramda da yapabilirsiniz. Deneyenlerden yorumlarını bekliyorum. Bu arada tam ölçülü bir tariftir. Güvenle deneyebilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.